Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Yusuf'a kışkırtma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada yanımda özel bir konuğum var. Gel Eren. Bu benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. E, adı Eren Yetiş, kendi arkadaşlara bir tane.
Evet, ben Furkan'ın sınıf arkadaşıyım. İsmim Eren Yetiş.
<laughs> Tamam tamam bu kadardı. Arkadaşlar şimdi böyle planım var. Yusuf şu an evde. Biz bunu şimdi gidip e, bisiklet süreceğiz ve çağıracağız arkadaşlar. Tamam mı? E, bu arada Eren sen de geçebilirsin kamera yerine. Tamam, şöyle sen bana kamerayı ver. Şöyle e, Üzeyir, bu da arkadaşlar mahalle arkadaşım bir Üzeyir. E, şimdi Eren geçecek kamera tarafına. E, Üzeyir'cim sen istiyorsan git. Bahçeye gidebilirsin sen şimdi. Sen git. Evet arkadaşlar işte, e, bisiklet sürmeye çağıracağız. E, iki dakika süreceğiz. E, bakalım ne olacak. Eğer e, böyle yorulup eve giderse bisikletini çalıp götüreceğiz arkadaşlar. Yani bisikletini çalacağız, götüreceğiz bir yere. O da so sonra onu çağıracağız. Diyeceğiz gel sana sürprizimiz var falan filan diyeceğiz. Aşağı geleceğiz, söyleyeceğiz, kışkırtmamız başlayacak arkadaşlar. Buyurun geçelim. Eren e, şu kırmızının e, bir dakika. Şu tarafa da e, evet oraya durdur arkadaşlar.
Dur dur. Biliyorum biliyorum.
Geçelim biz. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf'u çağırdık. E, Yusuf'la bir bisiklet vlogu çekiyoruz değil mi Yusuf? Bir tane bisiklet vlogu çekeceğiz. Şimdi dilerseniz bisikletlere binelim. Eren'cim durdur. Arkadaşlar şu an bisiklette gidiyoruz. Eren falan da önünde. Şurada da Yusuf var. Benki de ben böyle gidiyorum. Eren şu araba bir geçsin. Şöyle. Araba buradan geliyor. Başka gelen yok değil mi? Gelin gelin düz gelin. Nereye gidiyorsunuz? İki tur atacağız. Arkadaşlar şu an. Ya düz devam et. Arkadaşlar şu an Yusuf bisiklet vlogu çektiğimizi zannediyor arkadaşlar. Ee, bisiklet vlogu çektiğimizi zannediyor. Şu an yanımda da pek duymasın. Ee, e, e, şu an Yusuf da gidiyor. Eren de şöyle yanında falan. Arkadaşlar şu an Yusuf şu an Yusuf bilmiyor. Ee, bir vlog çektiğimizi zannediyor. Bisiklet sürme vlogu. Birazdan işte herhalde bunu içeri sokmayı başarabilirsek içeri sokacağız. Bisikletini o sırada e, alıp götüreceğiz arkadaşlar. Eren, Eren sence geçer mi içeri lan? İçeriye geçtirebilir miyiz çocuğu? Ya geçtirebilirsek iyi olacak. Geri dönün. Buraya dönüyor gençler. Aynen. Eren Eren devam et. Arkadaşlar ben şu an telefonu sağ kolumla tuttuğum için en sol frenim çok fazla da iyi değil. Devam et Eren, gel gel. Buradan gelin gelin. Devam et. Bir hız yapak arkadaşlar değil mi? Bir hız yapak.
Arkadaşlar çok fazla hızlı yapamayacağım. Çünkü. Ee, gençler yukarıya çıkak bir. Hatta yukarıya çıkmayak, orası çarşıdır. Elimde telefon falan da var. Şş, bücürler ne yapıyorsunuz orada?
Ben geldim, ben geldim.
Sen nereye gittin, nereye geldin? Sizi gidi bücürler. Bunlar da işte gördüğünüz gibi bizim mahallenin bücürleri.
Sadece yolu çekiyorum. Öne geçecek de. Bizi çek.
Geç lan. Ulan garibim Yusuf daha düşecek ha. Gel yukarı. Yukarıdan bir de aşağı bırakak kendimizi yokuş olarak. La oğlum bana yanaşma yanaşma. Tekerleğim sürüyorum zaten. E, odamı da kameraya veriyorum. Geç lan Neymar Junior.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Heh. <laughs>
Benim mi kütleteyim?
Gençler burada e, aşağı doğru bırakacağız. Ben ilk önce döneyim, siz benim olduğum yerden dönmeyin. Şöyle ben döneyim.
Sen dön orada bizi çek.
Hadi hadi gel gel gel. Eren gidiyor. Eren sen devam et. Hiç durma, frenleme çünkü arkandayım. Gelme gelme gelme. Geç.
Arkadaşlar.
Durabilir miyim lan? Hadi dur be. Hadi durabilir. Arkadaşlar ön fren çok olmadığı için durdu, tamam. Ön fren çok olmuyor. Arkadaşlar ben bir sağ elimi alayım şu telefonu en iyisi. He? Bir dakika göstereceğim. Tamam sen de gel bizim yanına. Arkadaşlar şu an Üzeyir falan da yanımıza geldi.
Bunlar tertemizi ve topumuzu aldı.
La çık çık çık.
Hain evlatlar.
Neredeler?
Bak şurada.
Parktalardı. Neyse. Sıkıntı yok ya, bir şey olmaz da. Eren buraya hızlı geçecek. Bayağı taşlı, buraya kontrol sağlayamıyorum çünkü. Geç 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 geç. Düz yukarı. Yukarı yukarı buraya. Gel gel gel. Sana demiyorum, sana demiyorum. Arkadaşlar arka, e, az önce bir arkadaşım oradaydı. Eren'e bağırırken kendisine bağırdığımı zannetti. Gençler yorulan var mı? Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar. Yusuf'u içeri sokmayı başarabilirsek. Yusuf yoruldun mu?
Vallahi yoruldum ya.
Durak mı ya? Bence bitsin ya vlog.
Bence ya biraz yoruldum.
Arkadaşlar şu an şaka yapıyorum.
Ama kısa oldu sanki.
Kısa o sonra bir şey olmaz. Şimdi Yusuf'u içeri sokmayı başaracağız galiba.
Arkadaşlar görüşürüz.
Tuba.
İçeri sokmayı başaracağız.
YouTube sesine.
Arkadaşlar bu arada şu an annemden zor kapara verdim telefonu, yaz tatili oldu.
Sesi.
Ay e, okul dönemi olduğu için okul döneminde bundan bu kışkırtmadan e, şu kışkırtmadan sonra video gelmeyecek arkadaşlar. Yani bu e, bu okul gününde, bu okul zamanında ilk ve son videom olacak.
Ahmet burada dinlenelim.
Arkadaşlar şurada duracağım ben. Ben direkt burada duracağım.
Ben yoruldum ya.
Aynen ya. Evet arkadaşlar. Kapanışı yapacağım. Şu an Eren'i görüyorsunuz. Ben de şu bisikleti şuraya bırakayım. Tamamdır. Tut e, Yusuf.
Sensiz bir kapanış.
Arkadaşlar e, durdurma. Arkadaşlar şöyle bir vlog videomuz oldu. Eğer kanal videoyu beğendiyseniz abi kanala abone olup like atmayı. Hayır, ne yapıyorsun? Hayır arkadaşlar. E, kapatma Eren Yusuf. E, e, işte böyle bir vlog videosu oldu arkadaşlar. E, bir sonraki vlog videosunda görüşmek üzere. Şöyle kamerayı da yerine vereyim. Eren sen kapat. Yusuf biz sen de gidebilirsin. Eren zaten videoyu kapatacak. Şey kapatma, gerçek kapatma.
Bisikletimi koyarsınız değil mi?
Tamam he, bisikletini koyarız, sen git. Gidebilirsin Üzeyir'cim, sen de git.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi biz de videoyu kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Üzeyir de şimdi gidiyor. Zannediyor ki videoyu bitirdik. İyi kandırabildik şu an.
Üzeyir ablasının yanına gidiyor şu anda.
Aynen Üzeyir ha.
Yusuf da evine gitti.
Ah tipine bak şunun ya. Aa. <laughs> Arkadaşlar bir bakalım gitmiş mi? Gitmişse çok güzel olacak. Bakalım. Gitti mi? Gitmiş, ayakkabısını yeni çıkarmış. Arkadaşlar. Tamam güvenli. Eren bisikletleri alak. Şuradan bir araba geliyor da.
Bizimkilerini de içeri alalım.
Ee, Üzeyir! Tamam. Arkadaşlar şimdi Yusuf gitti, bisikletini aldık gidiyoruz. Eren sen düz devam et arkadaşlar, ben kameraman olarak devam edeceğim. Şimdi çocuğun bisikletini götüreceğiz. Çok iyi bildiğim bir yer var. Böyle pirketleri falan koymuşlar. Şurada görmüş olduğunuz bir inşaat var. Onların pirketleri oranın arası labirent gibi arkadaşlar. Girsene tam oynamalık bir yer. Ama böyle sigara içmeye gelenler var. Her taraf sigara. Böyle sıçıyorlar da. <laughs> Özür dilerim. Böyle sıçıyorlar falan. Bücürler. Böyle sıçıyorlar. İşte o e, onlardan dolayı onlardan dolayı pek orada oynamıyoruz biz. Eren sağa, sağa gir. Sağa gir, sağa sağa sağa. Heh buradan. Buradan direkt şu araziye gir. Direkt araziye gir. Orada bak pirketleri göreceksiniz. Arkadaşlar pirketlerin kafası oradan gözüküyor. Gerçekten. Şimdi sen dümdüz git oradan. Araya girme. İn sen bisikletten. Şimdi sen yolu karıştıracaksın. Öndeki dikenlere dikkat et. Etrafımız da böyle arkadaşlar. Güneş var. İnşaat bura. Pirketler de burada. Gel gel.
Arkadaşlar çok ıssız bir yer.
Yani çok değil yani. Evimizin arkasında bir arazi arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz. Dakika yakından. Ah. Şurada bir bok var. Bura biraz karanlık. Şuradan soksan. Ha şöyle kapının ağzından sokarım, çok içeriye götürmeyeceğiz.
Ahmet bunlar
Kapının arkasına. Aa oraya bırak. Tamam. Tamam tamam. Gel, orada kalsın kalsın.
nasıl ya?
Tamam.
Ahmet inşallah çalmazlar.
Yok ya çalmazlar da gel. Arkadaşlar genelde benim iki ismim var. Ee, okulda genelde bana Ahmet deniliyor. Normal e, evin içerisinde de Furkan olarak biliniyorum arkadaşlar.
Ben şuraya geç şuraya.
Şurada da parka gidenler var. Ablam, ablam gel el sallıyorlar falan. Ablamla e, az önce size gösterdiğim Üzeyir denilen çocuğun ablası ve e, kardeşlerimiz falan filan.
Kardeşim.
Şöyle gidelim.
Ahmet Üzeyir'i söylüyor diyordu. Burada
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi Yusuf'u çağırmaya gidiyoruz. Çağıracağız. O şimdi birazdan kışkırtma başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar kapının önüne geldik. O arazi denilen yer biraz da uzak yer. Kışkırtma başlasın arkadaşlar. Şöyle zile basıyorum. Şimdi arkadaşlar bura biraz karanlık. Burayı göstermeyeceğim. Ne yapıyorsun? Yusuf gel. Eren'i ben şöyle göstereyim çünkü içerisi karanlık. Gel gel, sana sürprizimiz var. Evet sana sürprizimiz var. Gel. Ha? Tamam gel arkadaşlar. Bayağı heyecanlı. Ne yapacağız? Oo, ona söylesek çıldırmaz değil mi?
bence çıldırır.
Biraz geride dur. Kameraya çok yakın duruyorsun. Yani biraz geride dur ki e, e, değişiktim.
Bence çıldırır ya. Çok kötü.
Bence de.
Arkadaşlar şu anda geliyor, çok kötü.
Aynen gel. Geldi. Evet.
Hoş geldin Yusuf.
Yusuf e, şu an telefonu böyle tuttuğuma bakma. Vlog falan çekmiyoruz. Öylesine ben yani şu an video çekiyorum ama istersen gelip bakabilirsin. Şu an video çekiyorum ama e, normal vlog videosu atmayacağım. Gerçekten sana bununla yemin bile edebilirim. Tövbe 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 tövbe. E, e, öyle falan. Şimdi sürprizimi sana açıklıyorum. Bisikletini kaldırdım. Bir yere sakladım ve bir daha da sana vermeyeceğim.
Ya şaka mı yapıyorsun? Bak sinirden gülüyorum ha.
Yo şaka.
İnşallah şaka değildir.
Şaka yapmıyorum. Git ara. Tamam hadi gel beraber arka bahçede arayalım. Arkadaşlar inanmıyor. Kayıttayım ulan. Kayıttayım lan. Hadi ara.
Gel bul bakalım bulabilirsen.
Sana bir kış kırtma. Oğlum e, <laughs> nimeti atıyor bana. Gel arayalım hadi.
Geç ara bakalım.
Arkadaşlar gidiyor bisikletini aramaya da. Biraz sinirlendi. Arkadaşlar gidiyoruz. Lan lan sinek geldi. Eren topla oynamazsan lan aferin ahıra soktun. Ara ara ara. Tam bir şey olmaz, top orada kalsın. Ahıra, ahır gözükmüyor.
Ara saklamadınız değil mi?
He, he git bul hadi. Bahçede yok. Oh.
Bak kaldırdıysanız örümcekler Geldiyse parasını alırım.
Örümcekler nasıl yiyecek bisikleti ya?
Neren nereye, nereye attıysa örümcekler.
E tamam Eren gel biz gidelim, bu arka bahçede kendine arasın dolaşsın. Hadi gel biz gidelim Eren. Arkadaşlar bu bize inanacağı inanacağı yok. En iyisi biz videoyu kapatalım. Kışkırtma olmadı. Şaka yapıyorum. Şaka şaka kapatmayacağım. Arkadaşlar kendi şimdi bahçede duruyor. Ne zaman? Yusuf gelecek misin? Arkadaşlar e, he, galiba bir iki dakika sonra gelecek ya da biz gideceğiz. Evet arkadaşlar. İçeri, oradan ağlama sesleri falan geldi. Eren de burada ağlama sesleri falan geldi mi? Ee, bakmaya gideceğiz. Acaba ağlıyor mu? Nerede?
İnşallah ağlamış.
Ee, belki ağ, yani ağlamıştır belki.
Sus sus sus.
Dur arkadaşlar sessiz olalım da. Sessiz olalım. Ağlıyor. Ne oldu lan?
Yürüyün gidin ya. Bir daha sizle konuşmayacağım. Yürüyün ya.
<laughs> Ağlama oğlum.
Ciddi ciddi bisikletimi kaybetmişsiniz ya.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Tam vermeyeceğim. Ağla sızla.
Vereceksin. Söke söke alacağım.
Yo vermeyeceğim ki.
Verecek.
Vermeyeceğim arkadaşlar. Bu arada Yusuf benim kuzenim. Bu da sınıf arkadaşım, zaten videonun başına belirtmiştim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ne çekiyorsun ya?
Çekerim ulan. Vermeyeceğim. Bisiklet, bisikletini de vermeyeceğim.
Çekemezsin. Vereceksin. Niye çekiyorsun lan?
Allah.
Oğlum.
Çekme lan.
Karışma.
Siz kimsiniz lan?
Kameraya oğlum ne yapıyor? Bu dellendi ha.
Bisikletini kaçırdık.
Oğlum vermeyeceğim ki.
Bisikletimi verin. Bisikletimi verin. Bisikletimi verin.
Kriz geçiriyor.
Bisikletimi verin.
Manyak. Bunun arkadaşlar bunun sinirlenmesi ancak bebeğin sinirlenmesi kadar ya. Vallahi bu bize var ya şimdi telefonu alacak, duvara fırlatacak, video başa geliyor geliyor. Lan. Oğlum Eren bisikletlere tut, vallahi bir şey yapar bu. Bak karışma. Ne yapıyorsun lan?
Aa, bu süslenmiş.
Bırak lan.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Kaçırmaya başladı.
Aa.
Ne
Aa.
Oğlum bisikletim bile
yapıyorsun? Lan ne
Çıkmıyor.
yok.
yapıyorsun?
Bisikletim bile yok.
Aman ha, ne yapıyorsun lan?
Ay bu neymiş? Biraz oynayalım.
Vitesle oynama bak bir.
Ay bu neymiş? Fısmış ya bu. Fıs fıs çıkar. Şöyle sürü sürü kalsın.
Vermeyeceğim ki. Tamam bisikletleri kır, vermeyeceğim.
Vereceksin. Veri.
Vermeyeceğim. Bak arkadaşlar şurada Eren su içiyor şimdi.
Versenize ya.
Allah Allah, fırçayla gelme.
Ya ciddi ciddi bak ver.
Korkutuyorsun beni bak.
Fırçayla girişirim.
Vermeyeceğim.
Ver bak kışkırtma çekiyorsun değil mi?
<laughs> Arkadaşlar geliyor.
İntikamını alacağım ben.
Ulan Granny gibi. Oy geliyor. Vallahi fırça almış. Kaç. <laughs> Vallahi. Bak sana bir şey söyleyeceğim. O fırça bana değerse hiç vermem. Bak o fırça bana değerse hiç vermem bak. O fırça bana değerse hiç vermem.
Sürpriz!
Oh ödümü patlattın. O fır bak fırça şimdi bize. E tamam Eren karışma bak.
Ya bak.
Hadi git.
Vermeyeceğiz ki.
Vermez ki.
Vereceksiniz.
Yok.
Ayağına saklarım.
Vermeyeceğiz.
Yo git bak. Bakalım Ardam arkadaşlar, arı gösteremem çünkü baya karanlık, bakın istiyorsanız. Karanlık, çok karanlık, göremezsiniz. Ama şu an işte pek gözükür mü bilmiyorum. Bakayım. Yine gözükmüyor ki, hiçbir şey gözükmüyor, biz burada kalak.
Verin ha.
Vermeyeceğim ulan.
Verin.
Vermeyeceğim. Arkadaşlar ağlamaya başladı.
Ya ver ha. Ya ver lan, sana annemi söylerim ha. Ya baba bana ver ha.
Eren versek mi? Hmm, çok ağladı. La gel gel la. La şaka yaptım arkadaşlar.
Bu ne lan, bir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar şaka yaptım, vereceğim seni. Bisikletin yanına götüreceğim artık.
Bir de ama nerede olduğunu bilmiyorsun.
Bir şey gözükmüyor ki.
Evet.
Bir sana bisikletini getir paylaş.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Ya Furkan vereceksin değil mi?
Vereceğim la, vereceğim. Ya var ya, ben bu çocuğu yiyeceğim ya. Yani kuzenim kuzenim demeyeceğim. Vallahi yiyeceğim. Arkadaşlar tatlı değil mi?
Ben senin.
Tipine baksanıza. Tipini göster lan. <laughs> Eren de buradan gidecek arkadaşlar.
Bir şey gözükmüyor.
Arkadaşım birkaç saatine gelmiş de video çekecektik. Bu arada arkadaşlar kış kış kışkırtma la kışkırtma.
Ne videosu lan? Anlaştınız mı?
YouTube, YouTube tarihine kışkırtma olarak gideceksin. Bizim e, YouTube kanalımızın ilk kışkırtması. Eren de birkaç saatine gelmişti. Video kışkırtma için gelmişti Yusuf. Onunla işte e, aracda video kapattık, kapattıktan sonra o da gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten videoları izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz.
Nereye gidiyor?
Sen bilmiyorsun.
Nereye gidiyor?
Sence
Buradan buradan.
Buraya mı?
evet, arkadaşlar ara sence nereye saklamış olabilirim?
Hmm, İnşaatın içine mi koydunuz?
Şey o, o kadar da değil yani. İnşaatçılar falan var. Burada bir amca var kızı. Şeytanın aklına gelmeyecek kadar bir yere.
Şu kumların arkasına mı koydunuz?
Orada değil.
Yok.
Şirketlerin içine mi koydunuz?
Evet.
Nasıl koydunuz lan?
<laughs>
Ara bul.
Hadi arasın arkadaşlar. Labirent gibi yerde arayacak. Aa içine girdi. Biz de girek. Gözükür mü içi bilmem ki.
İçinden bağırma sesleri geliyor. Ben de arkasından gidiyorum.
Aynen. Hadi biz de gidelim. Arkadaşlar çok gözükmüyor çünkü saat altı şu an. Ee, bakayım saate. Saat altı yirmi iki geçiyor. O yüzden arkadaşım gidiyor. Ha, buldun mu? Bulmuş. <laughs>
Nasıl buldun?
Ben bulurum, benim adım Yusuf.
Arkadaşlar Yusuf e, bir yol versen bana. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, e, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de bisiklet.
Şarjım bitmek üzere, o yüzden ka kamera kapanacak. Hemen şimdi e, kapanış videosunu yapacağım arkadaşlar.
Dur ben.
Sen beni çek. Ee, arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz lütfen
Ha.
Ve bisiklet.
kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki kışkırt, e, bir sonraki yani önümüzdeki yaz tatili videosunda görüşmek üzere.
Nın nın nın.
Biraz uzun olacak ama.
Bir dakika, bir dakika.
Bay bay arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. yüz like, yüz like gelirse Eren'e ya da Furkan'a.
Yusuf çabuk. Tamam. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Mutlu kalın.